Sarmaşık. Passiflora incarnata yani çarkıfelek otu. Çiçekleri çarkıfelek şeklinde olduğu için çarkıfelek otu denir. Bunun bu yaprakları, çarkıfelek otunun yaprakları şu da helezon gibi çevreye tutunan tutunaçları böyle etrafı sarılır. Kendine bağlar. Ağaçlara tırmanır. Metreleri bulabilir. Evet. Uygun ortamda meyvesi olur. Evet, şu da çarkıfeleğin meyvesi. Yani uygun ortamda daha büyüktür. Tropik ülkelerde çarkıfeleğin meyvesi yumurta kadar vardır. Aa, bu yumurtası kadar meyve, meyvesi yenir. Türkiye'de yetişen marakuya bu çarkıfeleğin bir türüdür. Meyveli. Meyveli olan da var. Fakat çarkıfeleğin <clears throat> evlerde saksıda yetiştirilebilir. Balkonda veya e, odada, evin içerisinde yetiştirilebilir süs bitkisi olarak. Çarkıfelek, uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi sinirsel rahatsızlıklara karşı etkili bir. Kalbi güçlendirir, mideye iyi gelir. Biz Passiflora Forte diye bir formül geliştirdik. Birleşiminde oğul otu ekstraktı, kedi otu kökü ekstraktı, çarkıfelek ekstraktı gibi on dokuz bitkin ekstraktından oluşan Passiflora Forte, uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlıklar olan kişiler için ideal. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Evet. Meyvesi maalesef ülkemiz tropik olmadığı için anca bu kadar. Fakat çiçekleri çok güzel. Nasıl çiçekleri? Aynı çarkıfelek gibi. Ee, meyvesi Türkiye'de yetişenlerin meyvesi yenmez. Çünkü çok olgunlaşmaz. Fakat yapraklarının çayı yapılarak içilebilir. Hürmetler, saygılar.